Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Ve her zamanki gibi bu programda pazartesinden cumaya günlük olarak yaratılıştan vahye kadar tüm İncil kitaplarının bir çalışmasını sunuyoruz. Eski Ahit kitaplarıyla ilgili çalışmamızda 4. kitaba, Çölde Sayım kitabına ve özellikle 25 ve 26. bölümlere ulaştık. Bir önceki bölümde Balaam'ın Tanrı halkını lanetleme girişimlerinden bahsediyorduk. Ama Tanrı ilahi egemenliğe müdahale etti ve Balaam'ın ağzına kutsama sözleri koydu. Sonra hükümdarlık asası olarak kabul edilen kişi olarak gelecekte Mesih'in kişiliğiyle bağlantılı olan peygamberlik sözleri koydu. O hükümdar kral ve Mesih'in 1000 yıllık hükümdarlığı altındaki insanların kutsamasıdır. Ancak bu bölümde insanların düşmesi ve şeytanın bu insanlara nasıl müdahale ettiği ve ayarttığı ve onları Tanrı'nın insanlara karşı gazabını ateşleyen bir günaha düşmesine neden olduğu hakkında konuşacağız. Daha sonra seyahatin sonunda Tanrı halkının ikinci sayımı hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi bizi stüdyoda onurlandıran konuğumuz Doktor Essam Ezzat'a hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayad kardeş.
Büyük bir onur verdiniz.
Teşekkür ederim. Rab sizi kutsasın.
Teşekkürler. Stüdyodaki konuklarımız, sizler de hoş geldiniz. Doktor Essam, bölüm 25'e gitmeden ve bu insanlar söz konusu olduğunda kişinin kalbini kıran olaylarını görmeden önce, sakinleşmeden ya da rahatlamadan çağlar boyunca inananları ele geçirmek isteyen şeytan hakkında bir fikir verir misiniz?
Doğru.
Birbiri ardına girişim. Bize sürekli dolaşan, hiç yorulmayan ve hiç uyumayan bu düşmanın doğası hakkında bir fikir verin.
Bunu insanlarla yaptı ve bunu her inananla yapar ve bunu her kiliseyle yapıyor ve bunu her ilahi emirle yapar. Onun hakkında bilinen iki karakter var. Bir aslan gibi geliyor, düşmanınız iblis kükreyen aslan gibi yutacak birini arayarak dolaşıyor. Ve eğer aslan olarak başarılı olamadıysa, insanları aslan gibi ayarlayamazsa bir yılan olarak gelir ve aslında bir yılan olarak bahçeye girdiği ve girmeyi başardığı görüntüdür. Girdiğinde günahı bahçeye getirdi ve buradaki görüntü daha güçlü ve çirkin. Daha derine nüfuz ediyor. Kötü niyetli bir görüntü ve muhtemelen bir aslan olarak yapmayı başaramadığı şey bir yılan olarak yapmayı başarır. Açıkça yapmayı başaramadığı şeyi günaha düşürücü ayartılarla başarılı olur ve burada daha önce gelen bölümlerde olan buydu. 23 ve 24. bölümlerde insanlara kükreyen aslan olarak geldi, lanetlemek istedi. Ama hayır, Tanrı kontrolündeydi. Ve bu durumda ahlaki durumda olanlara bir yılan olarak geldi ve ayartmaları sundu ve bir şey yapmaları için onları bu denemelerle cezbetti. Tanrı'nın gazabını onlara karşı ateşleyeceğini biliyordu.
Tanrı kutsaldır.
Tanrı'nın kutsallığı sevdiğini biliyor. O kutsaldır. Ve başlangıçta söylediği diğer şeylerin yanı sıra Yakup'ta uygunsuzluk görmedi. İsrail'de kötülük de görmedi. Rabbin onlara kızmasını istiyorsan günah olsun diye yanıtladı. Ve dedi ki halkım uluslar arasında kendini hesaba katmadan yalnız yaşıyor. Dedi ki Rabbin onlara kızmasını ister misin? İnsanların geri kalanıyla karışmasına izin verin. Burada gördüğümüz gibi. Yani İsrail Peor'un Baal'ine katıldı. Bu yüzden onları bu iki şeye soktu, onlara bir denenme sundu. Moab kadınlarıyla fuhuş ve daha sonra Peor'un Baal'ine katılmak için çekildiler ve pratik olarak ne yalnız yaşayan insanlar ne de Yakup'ta uygunsuzluk görmedim oldu. Böylece bu Tanrı'nın gazabını üzerlerinde tutuşturacaktır. Onlara Rab'be ait oldukları için lanet edemezsiniz.
Doğru.
Onlara kızacak olan O'dur. Rab günahın ayartmasından önünde düşmemize karşı inanan hepimizi tutabilir.
Kilisenin eski tarihi, bireylerin, yerel kiliselerin tarihi bize şeytan bir aslan olarak geldiğinde, örneğin zulüm görüntülerinde inananların bunu fark edebileceğini, onunla yüzleşip azarlayıp dua ettiklerini söylüyor.
Daha iyi olurlar.
Daha iyi olurlar.
Doğru.
Koşullar kolay olduğunda dışarıdan zulüm olmaz. İnananlar veya yanlış öğretiler veya ahlaki sorunlar arasındaki anlaşmazlıklar yoluyla içeriden gelebilir. Bu yüzden içeriden bir yılan gibi vuruyor. Bu yüzden çok dikkatli ve alarmda olmalıyız.
Doğru.
25. bölümdeki bazı ayetleri okumama izin verin. Sonra bir soruyla döneceğim.
İsrailliler Şittim'de yaşarken erkekleri Moavlı kadınlarla zina etmeye başladı. Bu kadınlar kendi ilahlarına kurban sunarken İsraillileri de çağırdılar. İsrail halkı yiyeceklerinden yedi ve onların ilahlarına taptı. Böylece Baal Peor'a bağlandılar. Rab bu yüzden onlara öfkelendi. Musa'ya bu halkın bütün önderlerini gündüz benim önümde öldür dedi. Öyle ki İsrail halkına öfkem yatışsın. Bunun üzerine Musa İsrail yargıçlarına her biriniz kendi adamlarınız arasında Baal Peor'a bağlanmış olanları öldürün dedi. O sırada İsrailli bir adam geldi. Musa'nın ve buluşma çadırının girişinde ağlayan İsrail topluluğunun gözü önünde kardeşine Midyanlı bir kadın getirdi. Bunu gören Kahinoğlu Elazaroğlu Pinehas topluluktan ayrılıp eline bir mızrak aldı. İsrailli'nin ardına düşerek çadıra girdi ve mızrağı ikisine birden sapladı. Mızrak hem İsrailli'nin hem de Midyanlı kadının karnını delip geçti. Böylece İsrail'i yok eden hastalık dindi. Hastalıktan ölenlerin sayısı 24.000 kişiydi. İnsanların başarısızlığını gördüğümüz bir düşüş ancak parlak tarafta. Kahin Elazaroğlu Pinehas'ın duruşu hakkında sizden şimdi yorum yapmanızı istiyoruz. Buyurun.
Gerçek şu ki Tanrı her zaman kendisi için yükseltir. Çok karanlık sahnenin ortasında, olayın ortasında ortaya çıkan birini kendisi için yükseltir ve bunun Tanrı'nın hazırladığı ve karşılık gelen bir gemi olduğu açıktır. Tanrı'nın ilkeleriyle, fikirleriyle ve kalbiyle. Tanrı kötülükten nefret eder, kötülükten çok nefret eder. Evet, hayal bile edemezsiniz. Burada ölenlere bakın. Ne kadar? 24.000. Tanrı'nın kötülükten ne kadar nefret ettiğine bir bakın. Yani bu kişi burada ortaya çıkan her şey Tanrı'nın kalbine ve kutsallık sevgisine ve kötülükten nefretine karşılık vermesidir. Dayanamıyordu. Acı çeken ve kırılan insanların önünde çok kaba olan bulundukları ahlaki durum yüzünden tamamen kaba ve kasıtlı olarak gözlerinin önünde olmak, ağlayan ve kutsallık eksikliğinden dolayı bu şekilde kırılan insanların önünde bir Midyanlı kadın getirdi. Sanki kirliliği toplumda olacağını söylüyor gibi. Size kirliliğin halka açık olacağını göstereceğim. Bu yüzden Pinehas Rab için gayretliydi ve günahı yok ederek Rabbin kalbine göre hareket etti. Çünkü bu kişinin bir çareye ihtiyacı yok.
Bu sadık olanın tutumu.
Omzunu okşamaya gerek yok. Onunla bir birey olarak konuşmak için birine ihtiyacım yok.
Tamam.
Kötülüğün imhası. Pinehas'ın yaptığı işte budur.
Tamam. Bir ara verip seyirciden soru alacağız.
Size şunu sormak istiyorum. Neden yasa zamanında günahın cezası hızlı ve sertti?
Buyurun doktor.
Bu konuda iki fikir var. İlk fikir günahların kamuoyunda yozlaşmasının tüm insanları olumsuz etkilemesi ve Tanrı'ya meydan okuması burada olduğu gibi hızla ortadan kaldırılmalıdır. Bu her şeyi mahvedecek bir günahtır ve bu yüzden insana Tanrı'ya meydan okuyor. Şabat'ta sopa toplayan adam gibi. Aynı zamanda okuduğumuz 1. Korintliler 5. ayet gibi. Kendinizden kötü insanı uzaklaştırın. Neden onu uzaklaştırmamız gerekiyor? Olabilir. Çünkü bu halka açık bir günahtır ve yozlaşırdı. Bu bir numara ve iki numara her zaman dağıtımların başlangıcında. Çünkü Tanrı onun bu dağıtımdaki ilkelerini gösteriyor. Bu yüzden her zaman dağıtımların başlangıcı bu dağıtım ilkelerine aykırı olan her şeye derhal ve açık bir şekilde karar verilmesiyle karakterize edilir ve böylece bir emri kıran herkes, kötülük yapan herkes derhal kesilmelidir.
Tamam.
Aynı şey kilisenin başlangıcındaki kilise için de geçerlidir. Örneğin öğrenciler arasında günah dayanılmazdı. Örneğin Hananya ve Safira ne yaptılar? Ne yaptıklarına baktığınızda hayır, bu bir dağıtımın başlangıcıdır. Bu yüzden kutsallık düzeyiyle karakterize edilmelidir. Bu yüzden Hananya ve Safira ortadan kaldırıldı.
Tamam. Tamam. Doktor Essam, Midyanlı kadını Tanrı halkının önüne getiren ve Tanrı'nın öfkesinin ateşlenmesinin ana nedeni olan İsraillilerin günahına gelince Kahin Elazaroğlu Pinehas'ın pozisyonu.
Doğru.
Rab bunu düşündü ve ben Rabbim Pinehas hakkında Musa ile konuştuğu bazı kelimeleri okumak istiyorum ve Rabbin tarafında durmanın ödüllerini bize söyleyin. Rab Musa'ya şöyle dedi. Kahin Harunoğlu Elazaroğlu Pinehas İsrail halkına öfkemin dinmesine neden oldu. Çünkü o aralarında benim adıma büyük kıskançlık duydu. Bu yüzden onları kıskançlıktan büsbütün yok etmedim. Ona de ki onunla bir esenlik antlaşması yapacağım. Kendisi ve soyundan gelenler için kalıcı bir kahinlik antlaşması olacak bu. Çünkü o Tanrısı için kıskançlık duydu ve İsrail halkının günahlarını bağışlattı. Rabbin ona ne yapacağını söyleyin.
Doğru.
Pinehas'a ve Levi kabilesine ve Rabbin ona sadakatinin bir sonucu olan ödülüne odaklanmanızı istiyorum.
Nitekim Pinehas'ın yaptığı gibi Rab burada gazabımı geri çevirdiğini söyledi. Bu kişinin günahının Tanrı'yı tüm insanlara kızdırdığı anlamına gelir ve eğer bu şekilde ele alınmadıysa İsrail çocuklarından gazabımı geri çevirdi. Hepsi çünkü gayretimle gayretliydi. Öyleyse gazabım herkese açık olurdu ve bu bize bu sadık kişinin fikrinin sadece Tanrı'nın kalbini tatmin ettiği anlamına gelmediğini ancak günahın insanlara ait olduğu için öfkeyi Tanrı halkından kaldırdığını gösteriyor.
Ama aslına bakarsanız Rab daha sonra söylediklerini söyler. Bakın, ona barış antlaşmamı veriyorum ve ondan sonra da ebedi bir rahipliğin antlaşması olacaktır. Bu Tanrı halkının tarihinde açıktı. Harun'un 4 oğlu olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bunlar Nadav ve Avihu, Elazar ve İtamar.
Tamam.
Bu Pinehas Elazar'ın oğlu. Levililer onda Nadav ve Avihu'nun garip bir ateş sunduklarında öldürüldüklerini okuduk.
Evet.
Ve Elazar ve İtamar kaldı.
Tamam.
Onun soyundan biri olan İtamar kahin Eli'ydi. Samuel günlerinde ve kahin Eli'nin oğulları kötüydü.
Tamam.
Böylece Rab kötülüğü nedeniyle bu torunların yok edileceğini ve kahinin evinden alınacağını ve tamamen son verileceğini vaat etti.
İtamar'ın soyundan gelen.
İtamar'ın torunları Eli öldü ve oğulları öldü ve bazıları terk edildi, bazıları hala yaşıyordu. Böylece Kral Saul, Samuel 22'de tüm kahinleri öldürdü.
Bunlar İtamar'ın torunları.
İtamar'ın torunları.
Tamam.
Sadece Aviyatar kaldı ve yaşamaya gitti ve Davut'a gitti. Yani İtamar'ın soyundan biri olan Aviyatar var.
Evet.
Süleyman zamanında bu Aviyatar Adoniya ile ittifak yaptı. Süleyman hüküm sürdüğünde Aviyatar'ı kahinlikten çıkardı ve Zadok'u atadı. Bu Zadok, Elazar'ın oğlu Pinehas'ın soyundan ve kahinlik Elazar ve Pinehas ve onların soyundan gelen bu çizgide devam etti.
Pinehas'ın soyundan. Böylece Süleyman ve Süleyman'ın hükümdarlığından başlayarak kahinlik Rabbin konuşmasıyla geri döndü.
Rabbin dediği gibi Rabbin sözleri yerine getirildi.
Tam olarak Rabbin fikrine geri döndü. Kahinliğin kahin Elazar oğlu Pinehas'ın torunları ve ona bir ödül olacağı.
Doğru. Doğru.
Tamam. Ve aslında Levi kabilesinin tutumları altın buzağı olayında bile onurludur.
Evet.
Rabbin yanında durdular.
Kesinlikle.
Ve burada Pinehas Rabbin tarafını tuttu.
Rab onları da ödüllendirdi.
Tamam.
Böylece ayağa kalktılar ve Rab onları ödüllendirdi. Rabbin günahlara karşı tarafını almanın bir ödülü olmalı.
Tamam. 16. ayet hakkındaki yorumunuzu istiyorum. Rab Musa'ya Midyanlıları düşman say ve yok et dedi. Çünkü Peor olayında ve bunun sonucunda ölümcül hastalık çıktığı gün öldürülen kız kardeşleri Midyanlı önderin kızı Kozbi olayında kurdukları tuzaklarla sizi aldatarak düşmanca davrandılar. Rab onlara saldır çünkü seni taciz ettiler dediğinde belki de şu anda beni dinleyen bir tanrının intikam istediğini söylerdi. Sanki bir göze göz ve dişe diş olayı gibi olsun der gibi. Bunun bir manevi anlamı var mı?
Nitekim ahlaki bir anlamı veya manevi bir anlamı vardır. Peki neden? Neden bu özel günah? Diyor ki bak, bunu neden yaptın? Çünkü seni taciz ettiler. Tasarılarıyla sizi taciz ettiler. Günah taciz ediyor mu? Günah sizi boğar mı? Olan şey bu. Sanki Rab demek istiyor. Sizi ayarttıkları günah yüzünden boğuluyorsunuz. Böylece sizi Peor konusunda baştan çıkardıkları oyunlarıyla taciz ettiler.
Sizi lanetlemeye çalışarak sizi kızdırdıklarından değil, hayır. Ama o zaman sizi günah işlemek için taciz ettiler. Kozbi meselesi, kız kardeşleri. Bakın bu unutulmayacak bir günah. Tanrı onu hatırlıyormuş gibi. Bu ne? Tanrı'ya meydan okuyan halk günahı. Ve Peor yüzünden veba gününde öldürülen kız kardeşleri, Midyan liderinin kızı Kozbi konusunda. Ne yapmalıyız? İntikam almalı. Ve intikamıyla kastedilen şey, insanların kötülükleri ana aracı olarak kullanmalarıdır. Ve böylece maliyet ne olursa olsun, kötülüğün ortadan kaldırılması çok önemlidir.
Tamam.
Daha sonra onlara nasıl saldırdıklarını ve tamamen yok ettiklerini göreceğiz. Ve bu ilahi bir prensiptir. Kötülük özellikle Tanrı'ya meydan okuyan kamusal kötülüklerle kolayca halledilemez.
Tamam. Bu yüzden buradaki konuşmanın yeni ahit ışığında bizim için manevi olarak anlaşılması gerektiğini, bizimle savaşan, insan olmayan düşmanların olduğunu anlıyoruz. Çünkü savaşımız insanlara karşı değil, yönetimlere, hükümranlıklara, bu karanlık dünyanın güçlerine, kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşıdır. Korunmaya nasıl devam edebiliriz ve ruh benliğin arzularına karşı nasıl durabilir? Bu Hristiyan inananlarla kötü olan arasında süren savaştır.
Şunu söyleyeyim, özellikle benlikle ilgili olan şeylerde kutsal kitap bize benlikle uzlaşma yoluyla değil, ölümle başa çıkmamızı öğretir, değil mi?
Evet, doğru.
Yani dünyanın can attığı istekler, dünyanın hamleleri ve şeytanın benliği şehvetle baştan çıkarma çalışması. Bunların ölümden başka bir çözümü yok.
Tamam, teşekkürler. Bir ara verip konuklardan soru alacağız.
26. bölümde halkın başka bir nüfus sayımı hakkında okuduk. Peki neden tekrar başka bir nüfus sayımı yapıldı? Bölüm 1'deki ile bu nüfus sayımı arasındaki fark nedir?
Buyurun.
Elbette iki nüfus sayımı arasında bir fark var. Sadece sayıdan bahsetmiyorum, aynı zamanda etkinliğin kendisinden de bahsediyorum. İlk nüfus sayımı Mısır'dan çıkanlar içindi, 20 yaş ve üstü. Mısır'dan kaç kişi geliyordu? Diğer nüfus sayımı ülkeye giren insanlar içindi, ülkeye girenler. Ülkede savaşmak için kaç kişiydiler?
Çıkanlar gelenlerden farklı.
Ortaya çıkanlar gelenlerden farklıdır. Bu sadece insan sayısında değil, aynı zamanda insan türünde de insanlardır. İlk nüfus sayımı 20 yaş ve üstü Mısır'dan gelenler içindi ve bunlar öldü ve ikincisi çok yeni bir nesil içindi.
İlk nüfus sayımı belli bir yerdeydi ve ikinci nüfus sayımı tamamen farklı bir yerdeydi. Her ikisi arasındaki fark 40 yıldır. Bu nedenle ikisi arasında ister yerde, ister insan türünde veya zamanda birçok açıdan büyük bir fark vardır. İkisi arasında çok büyük bir fark var.
Amaçta bunlar savaşmaya geliyor ama bunlar miras almak için ülkeye girecekler.
Evet, doğru. Ve bunlar ülkeye girecek ve miras alacaklar.
Ekrana bakmama ve iki nüfus sayımının şeklini tekrar hatırlatmama izin verin. Lütfen tekrar devam eder misiniz?
İki sayım şekli büyüyen bazı oymaklar ve daha az olan oymaklar vardır. İki nüfus sayımının tam formu, toplam sayı daha azdı ve bu çölden kaynaklanıyordu. Bu yüzden toplam sayının çölde daha az olması garip değil.
Güzel. Yani 1820 civarında.
Fark 1820'dir. Ancak bir not açıktır. Çoğu insanı kaybeden oymak Şimon oymağıdır.
Evet.
Ve sayıca en çok büyüyen oymak Manaşe oymağıdır. Şimon oymağı 59.300'den 22.200'e indi. Sayıları 37.100 azaltıldı. Bu yüzden yaklaşık %60-70'ti.
Evet.
Ve sanırım bunun nedeni kötülük. Kötülük her zaman kötülük kötülüktür ve ağlayan insanların önünde Midyanit'i alan Peor'un Baal olayı. Şimon'un evinde bir baba olarak kabul edildi.
Önceki bölümde.
Önceki bölümde ve böylece kötülüğün aralarında ve tanrısız bir şekilde, kötü bir şekilde yayıldığı açıktır.
Evet.
Bu nedenle bu ahlaksız eylemler nedeniyle sayıları azalmıştır. Sanırım Manaşe oyma sayıca büyüdü çünkü İncil'deki bu insanların tarihi sadece erkeklerinin değil, kadınlarının da saygılı olduğunu ortaya koyuyor.
Evet.
Rabbin mirasını tutan ve dediğimiz Zelofehad'ın kızlarını okuduğumuzda Rabbimizin mirasını bırakmayacağız. Çünkü bir kardeşimiz yok. Yasa böyle söylüyor. Bu Musa'nın meseleyi Rab'be sunmasını ve Rabbin düşüncesini öğrenmesini sağladı ve özellikle oymaktan oymağa hiçbir miras alınmaması gerektiğini söyleyen yeni bir yasa çıkarıldı. Birisi ölürse ve oğlu yoksa kızları miras alırlar. Eğer kızları yoksa erkek kardeşleri. İkinci şey alacakları alanın büyüklüğü.
Ülkenin büyüklüğü.
Evet, ülke hisselerin dökümüyle dağıtıldı. Bu yüzden alacağınız ve içinde yaşayacağınız Tanrı'nın otoritesine göre Tanrı'nın otoritesine bağlıdır. Ama ne kadar sahip olmaları gerekiyor bu sayılarına göre.
Evet.
Böylece sayı kazananlar yani Manaşe geniş bir zemin aldı. Çünkü sayıları büyüdü. Şimon bölgesi karaya vardıklarında çok azaldı. Bu Tanrı'daki paylarının sahibidir. Bunların girdikten sonra, ülkeye girdikten sonra mirasla nasıl bir ilgisi olduğunu görün. Ve bu nüfus sayımı ve topraktan alınacak olan bizim için manevi bir öğreti içeriyor. Nedir? Cennete gitmek kesin.
Tüm kurtarılanlar cennete girecek.
Bütün inananlar cennete girecek ve onlardan biri yolda kaymayacak.
Tamam.
Ama burada birbirinden farklı ödüller var.
Doğru. Sanki alanlarmış gibi.
Sanki Mesih'ten zevk alan bölgelermiş gibi.
Evet.
Birinden diğerine farklılık gösterecektir. Tüm kaplar dolu olacak ancak tüm gemiler birbirine benzemiyor.
Evet.
Bu neye bağlı? Buradaki eğitim ve kutsallığa. Burada Tanrı ile olan ilişkide eğitim ve kutsallığa ve biz buradayken Mesih'te sahip olduğumuz şeylere daha fazla sahip olmaya bağlıdır. Mesih'in yaşamım üzerindeki hakimiyeti ve burada yeryüzünde yaşarken daha fazla adanmışlık, daha gerçek hizmetlere yol açar ve bu da oradaki ödülleri artırır.
Böylece cennete girmek çarmıhtaki Mesih'in çalışmasına dayanarak sağlanır. Ancak cennete giren herkesin ödülleri eşit değildir.
Bu doğru.
Bu, insanların ülkeye farklı sayılarda girmesi ve sayıca büyük olan her oymağın büyük bir alan ve sayıca küçük olan oymağın küçük bir alan alması gibi çeşitli ödüller olduğu doğrudur. Doktor Essam, İncil'in bölümleri sırasına göre bazı utanç verici olayların olduğu ve o olaydan hemen sonra bize bir bereket hakkında konuşan bir sayfa geldiği açık.
Evet.
Bu yüzden önceki bölüm 25, insanlar Baal Peor'da ve Midyanit'i getiren adamın günahında başarısız olduğunda utanç vericiydi.
Doğru.
Ancak 26. bölümde nüfus sayımı ve mirasa girme konularını okuduk.
Doğru. Evet.
Bölüm 14 bir düşüş içeriyor. 15'te sunular var.
Sunum.
Tanrı yanlışlıkla, başarısızlıklarla ne yapar?
Başarısızlığın sonuçları var. Burada sonuçları topladılar ve ölenler çok fazlaydı. Doğru ama aynı zamanda lütuf hala lütuftur. Ve bu güzel bir tarih. İnsan hala insan ve Tanrı hala Tanrı. Ve insan kendini açığa çıkarmaya devam ediyor. Lütfun ve bolluğun gönderildiğini görüyorsunuz ve sonra insanın 10. kattan atıldığı gibi yukarıdan düştüğünü görüyorsunuz.
Evet.
Ve sonra Tanrı ne yapacak? Kişinin biçmesine izin verir. Bu durumla ilgilenir. Fakat bu Tanrı'nın yüreğini değiştirmez ve bu nedenle daha sonra lütuf açıktır. Bu yüzden Baal Peor'un <laughs> anlatısında olanlar gerçekten olsa da Tanrı'nın yerinde olsaydık size yapılan her şeyden sonra sana ihtiyacım yok, dışarı çık.
Tamam.
Güle güle ve senden daha büyük bir ulus getireceğim. Musa'ya daha önce söylediği buydu. Tanrı'nın yerinde olsaydık bunu çok basit yapardık.
Doğru.
Ama Tanrı bunu yapmayacak. Gireceksiniz. Numaranıza göre gireceksiniz. Kimse dışarıda kalmayacak. Hepiniz gireceksiniz ve tüm oymaklar girecek. Böylece Dan girecek ve Şimon girecek. Evet, Şimon girecek ama burada kaybettiğimiz şey bunun sonuçları olacaktır. Ama lütuf her zaman olduğu gibi lütuf olurdu bu Tanrı.
Tamam. Teşekkürler. Bölümün sonuna geldik. Bölümü konuklarla inceleyeceğiz. Bugünkü bölümden ne öğrendik?
Rab bizi korusun ve ister bir aslan olarak gelsin, ister bir yılan olarak gelsin, şeytanın ve onun hilelerinin fikirlerini bilmemize izin versin.
Cesaret verici olan şey karanlık sahnelerin ortasında bir ışık demeti görebilmemizdir. Rab için gayretli ve Elazaroğlu Pinehas gibi Tanrı'yla uyumlu bir tavır sergileyen bir ışık kabı.
İnsanların 25. bölümde günah işlemiş olmalarına rağmen gördük. Ama Rab onlarla tekrar 26. bölümdeki nimetlerle konuşuyordu. Karar vermek zorunda olsaydık, Tanrı'nın onları terk etmesi ve kendini bulması gerektiğini söyleyebilirdik ama Tanrı halkını asla terk etmezdi.
Teşekkür ederim. Rab sizi kutsasın. Teşekkür ederim Doktor Essam.
Rica ederim, Rab sizi de kutsasın.
Rab sizi kutsasın. Sevgili izleyiciler, Kutsal Kitabın Rabbin tarafını alan ve tarafsızlık bilmeyen bir adam hakkında söylediklerini gördük. Orta bir zemin aramadı. Hiçbir kısmı olmadı. Tanrı'nın haklarının israf edildiğini gördü. Bu yüzden herkes ona karşı dursa bile Tanrı'nın tarafını tutmaya karar verdi. Bu kahin Elazar'ın oğlu Pinehas. Rab onun hakkında ne diyor? Dedi ki, benim gayretimle gayretliydi. O İsrail çocuklarından gazabımı geri çevirdi. Çünkü aralarındaki gayretimle gayretliydi. Böylece gayretimde İsrail'in çocuklarını tüketmedim. Rab onunla ne yapacak? Kutsal kitap şöyle der. Bu yüzden işte ona barış antlaşmamı verdim ve ondan sonra onun torunlarına da der. Kahin Elazaroğlu Pinehas kişisel gayreti nedeniyle gayretli değildi. Kişisel gündemleri yoktu. Savaşlarındaki kişisel yararlarını umursamadı. Ama Rabbin gayretiyle gayretliydi. Tanrı bugünlerde kutsal kitaptaki gerçeği kalpleri için değerli olarak gören, meselelerini önemseyen insanları görmek istiyor. Tanrı'nın gücüyle gayretli olanlar için Tanrı'nın meseleleri gözlerinde değerlidir. O kişi için Tanrı'nın yanında durup Rabbin meseleleri, sözünün gerçekliğiyle ilgili her şeyi savunmak için gayretli olacaklardır. Nimetlerin bir kısmı var ve ödül barış, antlaşma ve barışın sözleşmesidir. Sevgili izleyiciler, bir kez daha Rabbin tarafında durmamıza ve Rabbin gereksinimlerini korumamıza ve Rabbin ihtişamını korumamıza ve bu değerli kitapla ilgili her şeyi korumamıza izin verin. İncil'i savunmak ve hiçbir şey bırakmıyoruz. Bu son günlerde tarafsız olan insanlara değil, Rabbin tarafına bakan insanlara ihtiyacımız var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.